Hepinize arkadaşlar. Bugün gün ekrandan gördüğünüz kadarıyla Skibidi'nin yeni bir seriyle başlıyoruz. Ama bu sefer farklı bir dünyadayım. Çünkü Skibidi serisi bölüm bir sezon bire hoş geldiniz. Hemen başlıyorum. Hey asker. Skibidi'lere karşı kullanabileceğin bir şey var mı? Evet patron. Karşımızdaki Skibidi tehlikesine çok güzel bir silah keşfettim. Göster, göster bakalım asker. Hemen getiriyorum komutan. Komutanım, gördüğünüz gibi buradaki büyük asker. Bu bizim kameramanlarımız arasında en güçlüsü oldu. Ve daha güçlü askerler yaratmaya devam edeceğiz. Doktorumuz buna karşı çalışmaları yürütüyor. Skibidi base'ine gitmemiz lazım asker. Takip et benimle. Askerler, etrafa iyi bakın. Skibidi yolu burada. Skibidiler buradan gelecek. Skibidi top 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 yes. Bu Skibidi sesi. Neredeler? Aha, birkaç Skibidi. Saldırın. Patron, diğerlerinden geliyor. Çek sifonunu çek. Saldırın. Hayır. Bütün kameraman dostlarım öldüler. Skibidiler yüzünden. İntikamımı alacağım Skibidiler. Hem de daha büyük bir intikam alacağım Skibidiler. Siz göreceksiniz. Hey. Beni neden taradın dostum? Tom. Hadi biraz gidelim. Speakerman, eğlencenin zamanı değil. İkimiz de Skibidilerin düşmanıyız. Skibidileri ikimiz birlikte olursak kameraman ve speaker ırkı hepsinin üstesinden geliriz. İnan bana Speakerman. Kos ordunu getir. Tamamdır. Evet, Skibidilerin bölgesine şimdi daha büyük bir sağlam orduyla geldik. Bu bölge bizim. Skibidi tuvalet, skibidi, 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 skibidi. Skibidiler geliyor. Bum. Hayır, bu ne? Sifonu çekin. Çekilmiyor. Vur, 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 vur. Hayır. Hayır. Bu sefer olmaz. İzin vermeyeceğim. Tuvalet. Öleceksin. Öleceksin.
Hayır. Buna izin asla vermeyeceğim. Sonun gelecek senin. Hayır, Speakerman. Hayır. Bir şey olmaz küçük dostum. Onu iyileştirmeye götüreceğiz. Hadi git buradan. Pillager, Pillager, Pillager efendim. Efendim şey bir tek Large'ın cesedini bulabildik efendim. Diğerleri yok olmuştu, kusura bakmayın. Git basından isim var. Tamam efendim. Bir daha bu hatayı yaparsan kameraman adını atarız. Hatta neden atmıyorum lan seni? Attım gitti. Ney? Lan kameraman ırkı da beni istemiyor. Siz görürsünüz. Siz görürsünüz kameramanlar. Neyse, kameramanlara girmek için elimden geleni yapacağım. Ama bu da çare etmeyecek. Çok iyi biliyorum. Burada bir tane eski speakerman. Speaker dostum. Bana yardım etmelisin. Ne oldu? Kameramanlar beni hatalı olduğum için atıldı. Ben, bana, bana yardım et lütfen. Üstesinden bir şekilde geleceğiz ama önce bana yardım et. Tamam bekle. Üstüne çıkacağım. Tırmanalım. Şuradan da jetpack falan alsak fena olmaz. Tırman tırman tırman. Çok büyüksün dostum. Düşüyorum. Hah, çıkardım. Yardım dostum. Bekle. Dostum iyileşsin. Evet. Ben sana yardım edebilirim artık. Hemen ben kameraman base'ine gidelim. Uy, abi orada var. Hey siz neden bu çocuğun istediğini yapmıyorsunuz ha? Çok da umurumuzda. Bir loudspeaker ben ne yapabilir ki Allah aşkına? Bir söyle. Ne mi yapabilir? Bunu yapabilir. Tak. Ne oldu? Havanız söndü sanki. Ha? Aga. Beni, beni bir daha iyileştirmen lazım. Bütün gücüm bitti. Ama halledeceğiz. Bunları da al. Tamam, affettim seni. Bir de o dostunu getirme buraya. Veya tamam mı? Yeter sadece. Gel seninle mühendislik bölümünde çalıştıracağım. Merhaba küçük kafacan. Kamera bu. Gel sana yeni bir ne robotumuzu göstereyim. Örümcek kameraman. Wow. Bunu ordularımızda kullanacağız. Bayağı iyi bir iş yapmışsın kamera woman. Sağ olasın.
Sen örümcek kanı bu konuşabiliyor mu? Maalesef hayır şu anlık. Ama ileride olabilir. E bir dakika, bir ses geliyor. Ne var? Ha? Ne sesi ya? Ne oluyor? Merhaba küçük dostum. Beni hatırladın mı? Aa, sen kimsin? Sana yardım eden Not Speakerman ya. Nasıl hatırlamaz? Sen Lot sen nesin şu an? Update aldım dostum. Hadi gel sırtıma eskisi gibi. Tırmanamıyorum. Çok yükseksin. Bekle seni bir alayım elime. Hop. Ama sırtıma geç. O ilk, bu kadar yukarıdan ilk defa görüyorum. Titanlar böyle mi görüyor? Yuh. Dostlar. Speakerman bölgesi değil bura. Tamam, sakin ol kamera woman. Biz dostuma bakıp gideceğim. Allah Allah. Dostum gel seni biraz gezdireyim bu kısımlardasın. Oy. Teşekkürler speaker. Arkadaşlar böyle kısa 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 bölümler yapacağız. Birinci bölümümüz bu kadar oldu. Yani ikinci bölümü istiyorsanız o videoya on like atmanız lazım arkadaşlar. İleriki bölümde Titan Speakerman'in bir yanına biri gelecek. Kamera Woman'ın mühendislik çalışmalarıyla ilgili ilginç şeyler ve daha niceleri o gelecek. Diğer bölüm bu bölümden daha uzun olacak arkadaşlar. Ha, on like atmadan yeni bölüm gelmez. on like atmazsanız Sin Brawl Stars gelir yani. Yine günde iki video atmaya çalışırım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi hoşça kalın. Bay bay.